Bakalım. Eğer destek direncinin dışına çıkmadıysak bakmaya gerek yok. Evet, bundan sonra öyle yapacağız. Evet. Aşağıda 27, yukarıda 46 var. Var mı bir değişiklik? Bir bakalım. Trendi bu yani. Trendi bu. Bunun dışına çıkmadıysa aşağının önlemini alman lazım. Yani sormaya gerek yok. Var mı? Yok. Her zaman aşağının önlemini alacağım. Her zaman aşağıyı düşüneceğiz arkadaşlar. Yukarısı bizim lükse giriyor. Küçük yatırımcıya yukarısını düşünmek lükse giriyor arkadaşlar. Lüks, lüks bizim için lüks. Biz aşağının önlemini almamız lazım. Şimdi NATEN hedef görmüş. Aşağıda gelebileceği yerleri var demişiz. Bak 40, 46, 37. Bak 37'yi kırarsa 40 ve 46 olabilir demişiz. Kaçı görmüş? 37 işte 37'yi görmüş. Tamam işte yani kıramamış da aşağıya gelebileceği seviyeleri var. Hedef görmüş çünkü. Burayı kıramadığı sürece aşağıya gelir. Bak şurada bir trendi var. Görüyor musun? Burada trend yapmış. Hemen kısa kısa söyleyeyim. Aşağıda gelebileceği yerleri var. Buranın önlemini almak durumundayız şu anda arkadaşlar. Almak durumundayız. Evet. Manipüle olur vesaire. Yani hedef görmüş. Burada verecektin. Ya şimdi 47'leri görmüş bu hisse. Burada verecektin yani. Ve vermediysen yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bu hisseyi buradan alıp şuradan vereceğim. Yani arada kalmış hisse. Ben de arada kalıyorum. Yani ne yapmam lazım? Burada kötü desteklerini tekrar beklerim. Alım fırsatı vermesini yani. 28'lere kadar da gelebileceği seviyesi, kötü seviyesi var. Biz yazmış mıyız? 27 olarak yazmışız buraya. Doğrudur. Çalışması devam ediyor. Yani bizim herhangi bir lüksümüz yok. Ben küçük yatırımcı olarak lüksüm yok benim. Ben en kötü seviyeye gelmesini beklerim ya da alıyorsam da yani onun bilincinde olarak alırım. Zararı da şey yaparım, bilinçli yapmış olurum yani. Öyle düşünerekten alırım. Yani çok param vardır. Parayı harcayacak, harman savuracak yer ararım. İşte hani kimisi şey yapar, parasıyla gider alem yapar. Sen de borsaya yatırırsın yani. <laughs> Yani şimdi evet, riski seven arkadaşlarım benim. Dediğim gibi önceki çalışmayı izle, hiçbir değişiklik yok. Burada tepki yükselişleri olabilir sadece. O tepki yükselişleri de işte 37 ve 46'ya kadar olabilirmiş. Onda 37'sini yapmış, kıramamış. Kıramadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Çünkü hissenin aşağıda gelebileceği halihazırda seviyeleri var. Bak bu bantta hareket ediyor. Şimdi ben şunları bir sileyim. Sen benim ne demek istediğimi daha iyi anlarsın. Bak hissenin bandı şu. Ne düşünüyorsun bu konuda? Bak bu bantta şu anda bu hisse. Bak yukarıda hatta şurayı kıramamış bak. Kırsaymış biraz daha yükselebilirmiş. Zorlayabilir yukarıyı, bir şey diyemem. Zorlayabilir. Kıramazsa aşağının önlemini almak lazım. Evet.
Ya da stop loss'la bekleyeceksin. Burada desteği var yani. Burada desteği var ama ara destek yani. Ara destek. Ara destek. Burada desteği var ama ara destek. Nötr görünüyor. Yani kırması halinde aşağıya gelebilir. Burada stop loss'la bekleyeceksin. Güzel düşmüş mü? Düşmüş. Bak çok güzel düşmüş hisse. Ama hala diyor ki aşağıda gelebileceği seviyem var diyor. Şimdi endeks bazında güzel düşmüş. Ama güçlü alıcının altında kalmış. Bak o güçlü alıcı şu anda güçlü satıcı oldu. Güçlü satıcı oldu şu anda. Şu anda güçlü alıcı. Burası güçlü alıcıydı. Şuradan dönmesi lazımdı. Şimdi oranın altında kalmış, güçlü satıcı olmuş şu anda güçlü alıcı. Evet. Burada da sıkışmış. Yani bence aşağının önlemi alınıp o şartlarda yukarısı beklenebilir. Evet. Güzel desteğini yapmış, tamam. Şöyle olabilir. Burada destek tam %5 aşağıda destek var. %20'ye bir teminat ayrılabilir. %20 işte 27'ler, 28'ler işte oralar. Teminat ayırabilirsin oraya. Evet. Biraz da beklersin sonra yükselmesini diyelim ve geçelim. Naten'e de baktık arkadaşlar. Evet. Sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden devam edelim? Hangi hisseden devam edelim? Var mı öyle tepelerde, zirvelerde hisseler var mı arkadaşlar? Aşağılardan vazgeçtim. Şöyle tepelerde, zirvelerdeki hisselere bakmaya devam edelim. Cuma ne demiş? Hocam Allah senden razı olsun. Küçük yatırımcı dosyası her akşam izlerim demiş. Eyvallah kardeşim. Hoş geldin. Sayende Açsel fena görünmüyor. Bakabilir miyiz? Tamam, Açsel'e bakacağız zaten. O zaman dur seni yapıştıralım şuraya Cuma. Hoş geldin. İsmin de çok güzel Cuma. Evet. Peki. Açsel'e bir bakalım.